Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım Başak Burcu için bir fal yorumu yapacağız canlar. Haydi bakalım, alın bir niyetlerinizi kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Bizi dinleyen herkese de şifa olsun. Dilek tuttunuzsa bak tutmuş. Birazcık gözyaşlarımız var. Evet, biraz böyle bunalıp daralıp ağlayabiliriz. Biraz sıkıntımız çıkmış bak, görüyorsun değil mi? Hı. Birazcık evet sıkıntımız var. Şimdi böyle her şeyi kafaya takmaktan, her şeyi dert etmekten böyle sıkıntını körüklemişsin, körüklemişsin, içine çöreklendirmişsin. Her şeyi sen düzeltemezsin. Herkesin sorunlarını sen gideremezsin. Şimdi bu önümüzdeki günlerde aslında aydınlık kapılarım var. Bir sürü de yollarım var. Çok seyahatlere gideceksin galiba. Evet, burada bir üç rakamı çıkmış bak. üç vakit içerisinde durumları düzeltmeye başlayacaksın ama bu dönemde birazcık senin için inişli çıkışlı gibi görünüyor. Ne inişli çıkışlı? Biraz masraflar artmış gibi görünüyor. Evet, biraz masraflar artmış. Yani eşle ilgili, çoluk çocukla ilgili masraflar artmış. Bu masraflardan olayı, dolayı, <laughs> olayı, bu masraflardan dolayı hane içinde bir tartışmalar patlak verebilir. Dikkat et. Yani böyle nereye para yatırdığına dikkat et. E, partnerinle evet tartışmalara gerçekten çok açık olacaksın. Hanenin içinde sıkıntı var. Dikkatli ol. Evet, arka, yalnız bu ara gerçekten biraz kavgacı olabilirsin. Bak arkadaş ortamında da öyle. Birileriyle sürekli görüşmelerin var ama sen çok gerginsin. Yani böyle kendini gerçekten çok gergin hissediyorsun. Hani böyle evet gezmelerin falan artmış, arkadaşlarınla iç içe olacaksın, gezmeler, tozmalar, eğlenceler falan var ama bir taraftan da para konularıyla ilgili şimdi ne olmuş? Sen bir kere lüks harcamaların artmış gibi görünüyor. Bundan dolayı da tartışmaların olabilir. Evet. Şurada bir artı var. Gördün mü? Bak çizerek göstereceğim. Kendin çizdin deme bak. Şura. Şöyle sana belirginleştiriyorum bak. Şurada bir artı var. Demek ki hatta burada bir, bu bir sıkıntı ama artı nedir? Sıkıntılarından aslında arınıyorsun. Daha temiz, e, hani böyle olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Burada bir tane adam var. Adamın bir kere kucağında böyle büyükçe bir kısmet var. İşte olumlu gelişmeler orada oluyor. Her şeyi önceden sezmeye, görmeye başladığın bir sürece giriyorsun. Burada bir mektup çıkmış, görüyor musun? Bir yerden bir haber geliyor. Hatta mektup zarfının kenarında bir sekiz rakamı var. Demek ki senin bolluğunun, bereketinin arttığı bir zamana giriyorsun. Burada işte sana gelecek olan bir haber, belki de devlet kapısından beklediğin bir haber varsa o. Yeni işlere adım atmak, bunun için cesaret göstermeye çalıştığın bir süreçtesin. Müzikli ortamlarda olacaksın, böyle eğlenceli müzikli ortamlarda.
Burada güzel bir aydınlık var. Ufak tefek laflar, sözler var. Bak şuradasın. Görüyor musun? Kucağında kocaman bir kısmet, bir tavuk, iş fırsatı yakalıyorsun. Güzel bir iş fırsatı. Karşında birileri var bak. Şurada biri var, şu karşıda biri var. Onunla ikisi konuşuyorlar. Burada yine beyaz bir kağıt çıkmış. Şimdi sen hayatınla ilgili, şimdi yakın çevre ilişkilerin artıyor. Bir kere daha düzelmeye başlıyor ilişkilerin. Eğer dargınlıklar varsa bunlar bitiyor, merak etme. Daha olgun, daha uyumlu ilerleyeceğin süreçlere giriyorsun ve maddi açılardan da rahatlamaya başlayacaksın. Şimdi bu burada bir uğraşılar var. Belki böyle bir taşınma durumu gibi bir durum olabilir. Hani belki böyle eşya taşınması, bak şurada, şurada bir yoğunluk var. Belki böyle bir taşınma gibi ya da böyle bir ne bileyim iş yerin taşınabilir, evin taşınabilir, sen taşınabilirsin. Böyle bir durumlar olabilir. Ama diyor ki sana, burada biraz kendi hayatına odaklanırsan senin için daha iyi olacak diyor. Evet, evde, hanede önemli gelişmeler var. İlişkilerde böyle eğer sen hayatında biri varsa onunla böyle ileri seviyeye gidebilirsin. Daha rahatlayacağın güzel süreçlere giriyorsun. Bak çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. İşte burada <laughs> Burada yine tavuğu kucağına almışsın. Burada minik bir atın sırtına binmişsin. İş konularıyla ilgili muradın neyse burada muradına ereceksin diyor sana. Bak görüyor musun burada sanki böyle minik bir bebek sever gibi, bak burada birisi var, kucağında bebek var. Bebeği öpüyor gibi çıkmış. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Hayatınla ilgili yeni sayfalar açacaksın. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Böyle de güzel süreçlere giriyorsun. Bunlar hep senin kısmetlerin. Çok kısmetli olacağın bir zamandasın ama sadece biraz gergin olabilirsin. E, bu gerginliklerinde hani küslükler, bu gerginliklerinden dolayı küslükler yaşanabilir ama kısa süreli olacak galiba. Barışmalar var. Bu arada günler de çok çabuk geçiyor değil mi ya? Hiçbir şeye yetişemiyorsun. Yani ben yetişemiyorum açıkçası. Ee, bir oturayım diyorum, iş güç, <laughs> işi gücü bitireyim, yemek yapayım, iki dakika oturayım diyorum. Aa, bir bakıyorum akşam olmuş. Gün bana yetmiyor. İnanılmaz bir şekilde gün bana yetmiyor. Görüyor musun? Burada birisi var. Karnı burnunda bak. Hamile. Elinde bir şey var. Bir kağıt, bir belge. Ee, böyle koştura bak. Ayağına topuklu ayakkabısı görüyor musun? Bak etek giymiş. Bak şu ayakkabısı. Şu onun eteği. Karnı burnunda. Elinde bir şey, bir evrak. Böyle evrağı sallaya sallaya geliyor. Buradasın. Bu evrakla ilgili konuşmalar yapacaksınız. Buradasın. Birisi burada senin elini öpüyor. Yeğenin olabilir, e, ne bileyim yeğenin olabilir, çocuğun olabilir ya da çocuğunun arkadaşı olabilir. Bir tanışma merasimi gibi bir merasim bu burada.
Burada büyükçe bir aslan kafası çıkmış. <coughs> Daha güçlendiğin güzel süreçlerin içerisine girmişsin. Dışarıda biraz laflar, sözler var. Bunları duyacaksın. Hani böyle arkandan konuşan birileri varsa o arkandan konuşan kişiler kendini ele verecek, merak etme. <clears throat> Burada, burada da bir erkek var. Büyük bir kucağına böyle valiz gibi, bavul gibi bir şey almış, sanki yola doğru gidiyor. Burada senin hanen var. Hanenin üzerinde eşyalar üst üste toplanmış, bir taşınma durumu olabilir. Bir taşınma olayı yaşayacak olabilirsin. Bak burada da eşyalar toplanmış. Hatta şurada bir bayan var. Böyle sürekli bir şeylerle uğraşıyor. Bir eşyaları topluyor, oradan alıyor, oraya taşıyor, oradan alıyor. Bir taşınma durumu var. Evet, aydınlık kapılar, hayallerim var. İnşallah bunlar gerçek olacak. Burada görüyor musun bir e, posta kutusu gibi. Bir beklediğin bir haberin varsa bu haberin önümüzdeki günlerde gelecek gibi görünüyor. Hem de olumlu bir şekilde gelecek. Bak deniz atı. Gördün mü? Bak deniz atı. Deniz atının sırtında yükü, üzerinde deniz kızı. Çok güzel, çok güzel kısmetlerin var. Burada ufak bir eğlenceye katılacaksın. Hemen böyle hanenin dışında. Şurada iki penceresi görünen güzel bir ev var. Gördün mü? Bak burada ya bu bir veranda ya da bu bir balkon gibi. Burada elinde elinde bak arkasında çiçek tutan birisi var. Hanene doğru yönelmiş. Şimdi sen böyle <clears throat> bu ara birazcık böyle kendine mi taktın kafayı, işte aman ben şuramı düzelteyim, şuram güzel olsun, güzelleşeyim bilmem ne falan gibi bir şeylerle uğraşır gibi çıkmışsın. Hani belki spor, diyet, bu tür şeylerle uğraşacak olabilirsin. Kilo vermeye kafayı takmış olabilirsin ama vereceksin, merak etme. Etrafta kötü olmanı bekleyen birazcık sinsiler var ama merak etme. Sen kötü olup da onların sevineceği bir durum olmayacak. Evet, hadi bakalım. <clears throat> İş, para, kariyer konuları ile ilgili <clears throat> dur bakalım. Şimdi iş, para, kariyer ve aşk hayatınla ilgili riskli kararlar almanın eşiğine gelmişsin. Ama diyor ki sana bak, <clears throat> hırslarınla hareket etme. Hırslarının doğrultusunda ilerleyip de işleri bozma. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sıkı çalış, şansın talihin açılacak diyor.
Hayatınla ilgili bir farklılık arayışı içerisindesin. Halının altına süpürmüş oldukların sosyal çevrenle alakalı zannedersem bunlar tekrar bir gündeme gelebilir. Burada sezgilerin, rüyaların yükseliyor. Bir yenilenme sürecindesin. Burada çok sevdiğin insanlardan, sosyal çevrenden destek göreceksin. Ve e, sosyal çevrenin de desteğiyle planlı yürüyerek, hani planlı hareket ederek e, hayatındaki insanla ya da iş konusundaki ortağınla bir orta noktada buluşmayı başaracaksınız. Önemli ayrıntılara odaklanırsan e, senin için iyi olacak diyor. İletişim konularında biraz problemli iletişimler kurabilirsin. Bu ara dikkatli ol. Gerçeklerden kaçma. Hayatınla ilgili çözüm yolları geliyor. Şüphelendiğin, iş yerinde şüphelendiğin insanlar varsa yeni başlangıçlar yapacağın güzel süreçlerdesin. Bir özgür, daha kendini özgür hissedeceksin. Hane içerisindeki huzursuzlukların bitiyor demek ki özgürleştiğine göre. <clears throat> Patronlarla alakalı ya da böyle aile büyükleriyle alakalı sorunlar yaşayabilirsin ama sen böyle bir işinde gücünde daha güzel bir düzen kuracaksın. Bir büyüme süreç, sürecindesin. Tutkularının peşinde gideceğin, hatta böyle kendini daha duygusal hissedebilirsin. Bir de böyle inançlarınla ilgili e, hani böyle merak saldığın şeylere yönelebilirsin. Evet, ortaklıklar ve ilişkilerde dengeye geleceksin. Kendini daha güvende hissedeceğin, daha güçlü olacağın güzel süreçlere gidiyorsun. Burada rüyalar senin için önemli olabilir. Bak, rüyalarına çok odaklan. Ee, rüyalarında görmediğin, bilmediğin şeyleri rüyalarında görüp öğrenebilirsin diyor. Evet, canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.